Şimdi bekle, bununla bir tartışma yapmam lazım. Sanki turnuvayı ben kaybettim. Turnuvayı kaybedince ne oluyor kanka şimdi bana bunu açıkla. Yani dünyanın sonu değil. Kazanmak da var, kaybetmek de var amına koyayım. Futbolda da böyle bu. Her böyle spor dalında böyle, anladın mı? Kazanınca çok iyisin, kaybedince çok kötüsün mü oluyor yani insanlar tarafından? Siz kafayı yemişsiniz amına koyayım. Bu şekilde düşünen insanlar. Siz hayatta başarılı olamazsınız bu arada, şakasız. Anladın mı? Hayatta her evresinde inişler ve çıkışlar olur. Zaten o inişler ve çıkışlar seni ait olduğun yere götürür, anladın mı moruk? Bunu bilmiyorsan zaten siktir git amına koyayım. Yaşama. Şakasız, çok ciddiyim bu arada. Dün kaybettik. Olabilir. Modum çok mu güzel veya çok mu kötü? Çok güzel değil. Ama yayın açtım. Anladın mı? Burada beni izleyen insanlara modumu böyle ölü gibi çok kötü göstermek hakkım değil, anladın mı? Buraya gelen insanlar beni sevdiği için geliyor. Beni mutsuz gördükçe onlar da üzülür, anladın mı kardeşim? O yüzden modumu yüksek tutmam lazım. Ve o yüzden eğer böyle düşünmüyorsan siktir git amına koyduğum. Anladın mı?